Mavi, annem. Saatlerdir dinleniyorsun kızım. Yorulmadın mı kuzum? Ha? Hadi 5 dakikacık otur da dinlen ha.
Yok anne. İçim sıkılıyor benim. Sanki göğsümün şurasına bir taş oturdu. Nefes aldıkça canım acıyor. Ali buradan sağ salim çıkana kadar hiçbiriniz ilişmeyin bana.
Haklısın gülüm. Haklısın. Tamam kuzum.
Doktor bey, içeri girebilir miyim?
Girebilirsiniz.
Hadi kızım.
Ne desem faydasız, biliyorum dargın yüreğin. Kırdım bütün dallarını, beni affet ne olur. Biliyorum geceyi sersem ayaklarının altına, bir gülüş, bir mutluluk yetmiyor. Ağlattım gözlerini, bir damlası bile etmiyor.
Ali.
Göremedim sevgini, affet.
Ali ne olur uyan.
Tutamadım nedense dilimi, sezemedim bendeki yerini, bilemedim kadrini, affet.
Beni seviyorsan ne olur uyan. Birlikte çıkalım buradan.
Göremedim sevgini, affet. Tutamadım nedense dilimi, sezemedim bendeki yerini, bilemedim kadrini, affet.
Bak sana söz veriyorum bir daha seni hiç üzmeyeceğim. Beni bırakıp böyle gitmeyeceksin değil mi Ali? Hem sen bana kıyamazsın ki. Sana bir şey olursa ben dayanamam Ali, ölürüm. Ne olur Ali kalk hadi ne olur.
Ne olur uyan bana bir şey de Ali ya.
Ne desem faydasız, biliyorum dargın yüreğin. Kırdım bütün dallarını, beni affet ne olur. Biliyorum geceyi sersem ayaklarının altına.